Urfa Akçakale Halep ana yolundayız. Ana yolunun üst geçidinin temel atma törenini gerçekleştirdik ve bundan sonra yapımına başladık. Bu üst geçit hastane ile esnaf arasında bir köprü olacak ve buradaki ölümlü kazaları büyük ölçüde önleyecek. Mimari yapısı Urfa taşından ve Urfa mimarisine özgü Harran Üniversite Rasathanesi'nin kuleleri ve Harran evlerinin kubbeleri yani üstünde olacak çift asansörlü ve çift merdivenli bir üst geçit olacak ve bu üst geçit inanıyorum ki geçmişte yaşanmış ölümlü kazaların tamamını ortadan kaldırılacak. Bu üst geçidin Akçakale'ye ve buradaki esnaf kardeşlerimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Koş koş koş.
Arkadaşların itiraz ettiği nokta
İtiraz
Binası ile kendisi arasında arada bir geçiş bize sağlıyor. Geçiş rahat var yani, problem yok. Biz dedik ki onun seviyesini biraz düşürürüz. Zaten de biraz fazla yerine bulunur.
Bugün işim ne? Ne olacak?